Sure 15 Hicr Vadisi El-Hicr. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Elif, Lam, Ra. Bu harfler, bu kutsal yazının kanıtlarıdır. Esaslı bir Kur'an. Şüphesiz inkar etmiş olanlar, keşke teslim olanlar olsaydık diye arzu edecekler. Bırak onları yesinler, tadını çıkarsınlar ve boş ümitlerle kör kalsınlar. Öğrenecekler. Biz hiçbir topluluğu önceden saptanmış belirli bir zaman doğrultusunda olmaksızın asla yok etmedik. Hiçbir topluluğun sonu asla öne alınamaz, geciktirilemez de. Dediler ki, ey bu hatırlatıcıyı alan, sen delinin tekisin. Neden melekleri getirmiyorsun eğer doğru sözlüysen? Biz melekleri belirli amaçlar dışında indirmeyiz. Aksi takdirde kimseye mühlet verilmez. Tanrı'nın antlaşma elçisi. Kesinlikle hatırlatıcıyı biz vahyettik ve kesinlikle onu biz koruyacağız. Senden önce geçmiş topluluklara da elçiler gönderdik. Ne zaman onlara bir elçi gitse onunla alay ettiler. Biz suçlu kimselerin zihinlerini böyle kontrol ederiz. Nitekim ona iman edemezler. Geçmiş nesillerden bu yana sistem bu olmuştur. Onlar için gökyüzüne içinden tırmandıkları bir geçit açsak bile onlar diyecekler ki, gözlerimiz aldatıldı, biz büyülendik. Gökte galaksiler yerleştirdik ve seyredenler için onları süsledik. Ve onu kovulmuş her şeytana karşı koruduk. Eğer onlardan herhangi biri dinlemek için etrafta sinsice dolanırsa, onu kuvvetli bir mermi kovalar. Yeryüzüne gelince onu biz inşa ettik ve üzerine sabitleyiciler, dağlar yerleştirdik ve üzerinde her şeyin kusursuz bir dengesini geliştirdik. Onu sizin için ve rızıklarını sizin sağlamadığınız canlılar için yaşanabilir hale getirdik. Ondan sonsuz miktarda sahip olmadığımız hiçbir şey yoktur. Fakat biz onu belirli ölçüde indiririz ve rüzgarları polen taşıyıcılar olarak göndeririz ve içmeniz için gökten suyun inmesini sağlarız. Aksi takdirde siz onu içilebilir olarak muhafaza edemezdiniz. Hayatı ve ölümü kontrol eden biziz ve biz nihai mirasçılarız. Ve biz aranızdan kimin ilerlediğini tam olarak biliriz ve kimin geride kaldığını da tam olarak biliriz. Senin Rabbin kesinlikle onları toplayacaktır. O en bilge olandır, her şeyi bilendir.
İnsan türü. Biz insanoğlunu çömlekçi çamuruna benzer yıllanmış balçıktan yarattık. Cinlere gelince onları ondan da önce alevli ateşten yarattık. Rabbin meleklere dedi ki, ben çömlekçi çamuruna benzer yıllanmış balçıktan bir insanoğlu yaratıyorum. Onu tamamlayıp ona ruhumdan üflediğimde onun önünde secdeye kapanacaksınız. Melekler secdeye kapandılar. Hepsi. İblis, şeytan hariç. O, secde edenlerle birlikte olmayı reddetti. O, ey iblis, şeytan, neden secde edenlerle birlikte değilsin, dedi. Dedi ki, ben çömlekçi çamuruna benzer yıllanmış balçıktan yarattığın bir insanoğlunun önünde secde etmem. Dedi ki, o halde defol, kovuldun. Yargı gününe kadar benim lanetimi üzerine çektin. Dedi ki, Rabbim, diriltilecekleri güne kadar bana mühlet ver. Dedi ki, sana mühlet verildi. Belirlenen gün ve zamana kadar. Dedi ki, Rabbim, madem benim sapmamı sen irade ettin, ben de yeryüzünde onları ayartacağım. Onların hepsini saptıracağım. Sana tapanlar arasından mutlak şekilde yalnızca sana adanmış olanlar hariç. O dedi ki, bu ihlal edilemez bir yasadır. Benim kullarım üzerinde senin hiçbir gücün yoktur. Sadece sana uyan sapmışlar üzerinde gücün vardır. Ve cehennem onların hepsini bekliyor. Onun 7 kapısı olacaktır. Her bir kapı onlardan belirli bir pay alacaktır. Doğrulara gelince, onlar bahçelerin ve pınarların tadını çıkaracaklardır. Oraya girin, huzur ve güven içinde. Onların kalplerinden bütün kıskançlığı kaldırırız. Tıpkı tek bir aile gibi, yan yana mobilyalarda olacaklar. Orada onlara hiçbir yorgunluk ilişmez. Oradan asla çıkarılmayacaklar. Kullarıma şunu haber ver. Ben bağışlayıcıyım, en merhametli olanım ve azabım ise en acı verici azaptır. Melekler İbrahim'i ziyaret ediyorlar. Onlara İbrahim'in misafirlerinden haber ver. Onun konutuna girdiklerinde esenlikler dediler. O dedi ki, biz sizden endişe ediyoruz. Onlar dediler ki, endişelenme, sana bir müjdemiz var, aydın bir oğul.
O, ben bu kadar yaşlıyken bana nasıl böyle bir müjde verebiliyorsunuz? Bana yine de bu müjdeyi veriyor musunuz? Dedi. Dediler ki, sana verdiğimiz müjde gerçektir. Umutsuzluğa kapılma. Dedi ki, sapmışların dışında hiç kimse Rabbinin rahmetinden umudunu kesmez. Vazifeniz nedir ey elçiler? Dedi. Dediler ki, biz suçlu halka gönderiliyoruz. Lut'un ailesine gelince hepsini kurtaracağız. Fakat karısı hariç. O mahvolmaya, mahkum edilenlerle birlikte olmaya mukadderdir. Lut. Elçiler Lut'un şehrine gittiler. O, siz tanınmayan insanlarsınız, dedi. Dediler ki, biz sana onların şüphe duydukları şeyi getirdik. Biz sana gerçeği getirdik. Biz doğru sözlüleriz. Geceleyin aileni al. Onların arkasında dur ve unutma. Sizden hiç kimse geriye dönüp bakmasın. Emredildiği gibi dümdüz gidin. Ona şu emri ilettik. Bu insanlar sabahleyin yok edilecek. Kent halkı neşe içinde geldi. Dedi ki, bunlar benim misafirlerim. Beni mahcup etmeyin. Tanrı'dan korkun ve beni utandırmayın. Dediler ki, seni herhangi biriyle iletişim kurmaktan men etmemiş miydik? Dedi ki, eğer gerekirse işte kızlarım burada. Fakat heyhat, şehvetleri yüzünden tamamen kör olmuşlardı. Sonuç olarak sabahleyin felaket onları vurdu. Onun altını üstüne getirdik ve onlara yıkıcı kayalar yağdırdık. Bu akıl sahipleri için bir derstir. Sistem her zaman bu olacaktır. Bu imanlılar için bir işarettir. Orman halkı da haddi aşanlardandı. Sonuç olarak onlardan intikam aldık ve her iki topluluk tamamen belgelenmiştir. Hicr halkı elçileri inkar etti. Kendilerine vahiylerimizi verdik. Fakat onları umursamadılar. Onlar dağlardan güvenli evler yontuyorlardı. Felaket onları sabahleyin vurdu. İstifledikleri şeyler onlara yardım edemedi. Dünyanın sonu açığa çıkarıldı. Biz gökleri ve yeri ve de onların arasındaki her şeyi belirli bir amaç dışında yaratmadık. Dünyanın sonu gelecektir. Öyleyse onlara iyi niyetli bir şekilde aldırış etmeyerek muamele et. Senin Rabbin yaratandır. Her şeyi bilendir. Biz sana 7 çifti ve büyük Kur'an'ı verdik. Diğer elçilere ihsan ettiklerimizi kıskanma. İnkarcılardan ötürü. Üzülme ve imanlılara kanatlarını indir. Ve ilan et. Ben apaçık bir uyarıcıyım.
Bölücülerle biz ilgileneceğiz. Onlar Kur'an'ı sadece kısmen kabul ediyorlar. Rabbine andolsun ki onların hepsini sorguya çekeceğiz. Yaptıkları her şey ile alakalı. Bu nedenle sana verilen emirleri yerine getir ve puta tapanlara aldırış etme. Seni alay edenlerden koruyacağız ki onlar Tanrı'nın yanına başka bir tanrı yerleştirirler. Onlar kesinlikle öğrenecekler. Onların sözlerinden ötürü rahatsız olabileceğini çok iyi biliyoruz. Rabbine daima övgüler sun ve secde edenlerle birlikte ol. Kesinliğe erişmek için Rabbine ibadet et.